Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yeni gelen güncellemeyi tanıtacağım. Evet, koltuğum on yedi iken yirmi kademe, yirmi bir kademe oldu. Ben de dedim bunu yirmi iki yapayım, yaptım. Ödüllerini biraz çıkarttım. Size kupa yolunun yenisini tanıtmak istiyorum. Bakın burada kutu, kupa kutusu var. Diyor ki burada aç. Sezon kupası kazanmak için savaşçılarını bir kupanın üzerinde kalmalısın demiş. Şurada arkadaşlar. İşte kötü kup, şurada normal kupadan diğer kupa diyor. Bin kupa üzeri bir kupa istiyor. Ama maalesef arkadaşlar benim birçok üç yüz ya da benim öyle çok bir şeyim yok yani. Bu da kupa yolu var. Ve arkadaşlar yeni karakterim Crow. Hatırlıyorsanız Crow açılıyordu. Size bir maç yapayım Crow'la. Vallahi arkadaşlar Crow'u çok sevdim. Yalan malan değil, güzel yani. <laughs> Bu güncelleme de hoşuma gitti. Harita da böyle arkadaşlar. Güzel de yükler. Yükleri saçma yerlere koymamışlar bu sefer. Ben susuyorum, maçı dinleyin. Abi nasıl öldüm? Arkadaşlar bir daha. Hı, İki dakika ne oldu? Arkadaşlar video ne ara iki dakika oldu, bakabilir misin lütfen? Rica etsem. Ben çok bakmayacağım arkadaşlar. Kayra bakma bakmayacağım zaten. Ya lol <laughs> lol adam adam iyice adamın dibine vurdu ya. Jackie'lerden biraz korkuyorum arkadaşlar. Daha yeni çizmeye başladım. Hadi be öl. Öl artık. Yes, öldüm. Hop. Şöyle atladım birden. İki yük oldum. Şöyle şöyle bir mermi. Aha, sekiz bit. sekiz biti gördüm. Öldürdüm. Aha, yedi yüklü Rico.
Tam kaçtım. Allah. Abi öleceğim. Ah! Abi konuşuyorum. Niye? Çok kesiyorum ya. Ah! Ah! altı bin canım daha yeni oldu ya. Bu biraz zayıf bir karakter abi. on üç. Öyle. Güzel. Güzel güzel derken paçasından tuttuk. <coughs> Bir de bunu savaş topunda size göstereyim arkadaşlar. Savaş topunda da kötü değil yani, güzel. Yalan söylemiyorum. Ee, yoğurt. Benim yoğurt abi ne yapıyor hiç anlayamadım. Ha, arkadaşlar efsaneviye benim çok az kaldı. üç kademe kalmış. iki. Ben bir baskını. Nerede? Ha, bak arkadaşlar size bir şey göstereceğim. Dit dit. Son yaklaşıyor. Sonu, bu kitabın sonu artık yaklaşıyor arkadaşlar. Diyor ki ne zaman o? İşte bu bir iki üç gün sonra yedi gün yedinci yedinci gün ve on altıncı saatinde bu kitap açılacak. Haberlere de girdi zaten Brawl Stars. Kötü bir yanı var Brawl Stars Türkiye'den ya da artık oynanmayan bir oyun olabilir. İnanmıyorsanız bakın. Adamsın. Oğlum ben daha hiç kimse öldüremedim ya. Kral sandıkta öyle. Bakın arkadaşlar şimdi şovu ben yapacağım. Hareketi gördünüz mü? Şimdi tik abi yazın. Güzel. Siz de orada şöyle bir kav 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 yapalım. Okey. Yahu. Gol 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 gol. Karısı karısı. Gol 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 gol. Karısı. Karısı gol attı. Karısı bye bye. Bye bye.